Frankfurt Başkonsolosluğu'nda 23 Nisan coşkusu. Çocuklar makam koltuğuna oturdu. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Almanya'nın Frankfurt kentinde coşku ve anlam dolu bir etkinlikle kutlandı. Türkiye Cumhuriyeti Frankfurt Başkonsolosluğu bu özel gün dolayısıyla konsolosluk binasında çocukları ağırladı. Etkinlik kapsamında öğretmenleri ve aileleriyle birlikte konsolosluk binasına gelen öğrenciler kısa bir süreliğine de olsa başkonsolosluk makam koltuğuna oturarak unutulmaz bir deneyim yaşadı. Bu yıl makam koltuğuna oturan öğrencilerden biri Friedrich List Schule 4. sınıf öğrencisi Mehmet Alp Furuncuoğlu olurken bir diğer isim ise Nidda Schule 3. sınıf öğrencisi Lara Elif Ekmekçi oldu. Öğrencilere Türkçe ve Türk Kültürü öğretmeni Özlem Balkur Kızılkan eşlik etti. Çocuklarla kısa bir sohbet gerçekleştiren Türkiye Cumhuriyeti Frankfurt Başkonsolosu Sayın Nagihan İlknur Akdevelioğlu günün anlam ve önemine dair düşüncelerini paylaştı. Ziyaretin sonunda konuklara çikolata ikram eden Başkonsolos Akdevelioğlu çocukların gözlerindeki heyecana ve sevinçlerine ortak oldu. Artı 49 Haber ekibi olarak biz de bu özel günde hem koltuğa oturan minik temsilcilerle hem de Sayın Başkonsolos Nagihan İlknur Akdevelioğlu ile mikrofonlarımızı buluşturduk. Çocuklara 23 Nisan'ı nasıl hissettiklerini ve gelecekte hangi meslekleri yapmak istediklerini sorduk. Sayın Akdevelioğlu'na ise bu anlamlı günün diplomatik temsilcilikler için taşıdığı önemi ve çocuklara verilen değerin nedenini sorduk. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın neşesiyle renklendirdiği bu özel gün Frankfurt'ta da Türkiye'den binlerce kilometre uzakta aynı coşku ve gururla kutlandı.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Frankfurt Başkonsolosluğu'nda çocuklarımızla birlikte kutladık. Onları burada başkonsolos koltuğuna oturttuk. Çünkü devletimiz tamamen gençlerimize emanet aslında. Gelecek kuşaklarımızın iyi yetişmesi bizim için çok kıymetli. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştiren bir millet olarak geleceğimizi güvenle yeni nesillere bırakmak bizim aynı zamanda sorumluluğumuz. Çocuk olmanın getirdiği her türlü hakka erişim sağlamaları, eğitime erişim sağlamaları, hele hele Almanya'da başarılı Türk vatandaşları olarak yetişmeleri ve bu toplumun kendilerini bir parçaları hissetmeleri için biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Türk toplumu ve Türkiye Cumhuriyeti, aynı zamanda Almanya buradaki Türk çocuklarına emanet. Çok teşekkür ediyorum ben de etkinliğe katılan velilerimiz ve eğitim ateşeliğimize, özellikle Türkçe öğretmenlerimize, buradaki yeni kuşakların Türkçeyi unutmamasına verdikleri katkı için onlara şükran duyuyoruz.
Fakir çocuklara yardım edilmesini isterim. Bir de okulların önünü temizletmek isterim. Bir de fakir çocuklara oyuncak bir de yemek dağıtılmasını isterim. Burada olduğum için çok gurur duyuyorum. Teşekkürler.
Ben burada olmakla çok gurur duyuyorum. 23 Nisan biz çocuklar için çok özel bir gün. Bugünü bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün burada oturmak, bu koltukta oturmak benim için sadece bir mutluluk değil, aynı zamanda da bir sorumluluk. Gelecekte biz çocuklar bu ülkeyi en iyi şekilde <laughs> temsil edeceğiz. Çok çalışacağız, dürüst olacağız, barışı ve dostluğu savunacağız.
Harikasınız. Harikasınız. Bravo.